Elimde bal olmuş da şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Cevizleri düzmeye devam ediyoruz. Şöyle belki bunu bu hafta reklamlara baktıysanız gören olmuştur. 150 milyon değil mi? Evet. Bence gören olmuştur. Hal, e, halı diyorum. Koltuk. Biraz, biraz yan çevirsen güneş vuruyor daha. Öyle daha iyi. Evet. Bu arada bizim sabah güneşi mutfağımızı öyle vuruyor ki böyle çok zor şey görünmesi. Evet. Görünmüyor diye şey yapayım da şuraya indirdim. Şöyle bir göstereyim. Bugün günlerden. Pazartesi. Pazartesi halinde reklamları vardı. Biz de pek fazlasına denk gelmeyiz. Evet. Sayılır denk geldiğimiz. Bayağıdan beri istiyorduk. Hatta sizlere de sormuştuk. Koltuklarımızı... Ah, gel bakalım şöyle. Ya bir ağırlığı var. 5 kilo. Evet var. Yıkamak için makine alıyoruz diye. Daha önce bir tane bulduk. Onun da şeyi azdı. Batı azdı değil mi? 350. 350 miydi? Neydi? O hoşumuza gitmedi. Bu bizim tam istediğimiz gibi. Gayet güzel. 750 Watt. Ben ilk defa sizlerle görüyorum. Bak kartonu daha. Üstünü açtık. Her şey tam göründüğü gibi şeydeki. Temiz su, pis Aynen. su. Aynen. Bitti. Ulaşmış şey yok adamı. Bugün sağ olsun eşim ben bunu istiyordum. Sabah 7'ye 10 gece gitti al diye. En son parçayı yani bizim oturduğumuz bu yakın yerde en son parçayı eşim almış. Getirdi geldi ama sizin oralarda var mı bilemeyeceğim. Evet. Fiyat da Siz çok. Siz yine de evet. Aldı varsa Adi'ye gidip bakabilirsiniz. Fiyatı 70 euroydu. Evet. Ben de valla meraklı. Ben hiç kullanmadım ya. Nasıl şey öyle bakıyorum meraklı meraklı da. Ha evet şöyle. Bir tarafı da kirli su, bir tarafı da temiz Yavrum, su Yavrum şöyle giriyor. bir komple çevir de millet gözlüğü sen kendi... ben de meraklıyım. Ha, ha, işte, ha. Işte, ha. Ya. İnsan gözlüğü sen yamuk görün. İşte ben bakıyorum bir dur meraktan. O yüzden bir tarafında kirli su, bir tarafında temiz su. Dediğim gibi araba koltuklarını, evimizdeki koltuğu, ondan sonra halıları, döşekleri her tarafınız yapabilirsiniz. Bayağı, yani böyle benzer istediğiniz gibi olmuyor. O yüzden şöyle şey yapıyorum da. Bu cam için. Cam için. Evet bakın cam şeyi de var şöyle hemen kolayca temizlemek için. Bu da koltuk için değil mi? Evet, koltuk şey için. Bak. Hadi. Daha bir şey var mı diye bakıyorum da. Yok, o kadar. Koltuk galiba, aynen. Şöyle iki parça, 70 oraya al, koy. Ondan sonra lazım olduğunda çıkar. Vallahi bir koltuk temizlemek için. Feyyem'den de galiba değil mi? Evet. DM'den makine kiralamıştık. Başımıza gelmeyen kalmadı o zaman. O bilenebilir. bilir. Aynen. Ondan sonra dedim ki bir daha ne kiralarım ne bir şey yaparım. Az olsun, öz olsun, kendim olsun. Şimdi parası olarak 70 oraymış değil mi? Öldüm ben, çevireyim mi kendime? Yok, çevir. <laughs> <laughs> 70 euro değil. Yani gücü de güzel. 750 var. Evet 750 var. Çok güzel gücü. Hakikaten piyasa böyle. Biz, e, istediğim marka vardır. Bilinen marka. O bile 450 watt'ta bırakıyor işi. Şöyle bir. Bir de avantajı 3 sene garantili arkadaşlar. Evet 3 sene garantisi var. Şeye bakıyorum da uzunluğuna. Uzunluğu gayet yeterli. Kaplonun uzunluğu 5 metre. Evet. Böyle yani. Şimdi biz koltuk temizlemeye girişeceğiz. Bakalım deneyelim. Zaten de güzel yorumları vardı bunun güzel diye. O yüzden koltuklarımı temizleyeceğim. Sizlere de göstermek istedim. İhtiyacınız varsa. Gidin yani 7'ye 10. Kandilere gidin bir bakın var mı yok mu. 7'ye 10 geçe son parça ben aldım. Evet 7'ye 10, 7 -10 geçe. Düşün. Ama güzel ya. Allah güle güle kullanmayı nasıl Amin. Şu cam için şimdi bunu biz kullanmayacağız. Bunu ben koyayım. Güzelce bir ilaç yapacağım. Önce bir koltukları temizleyelim. Evet. Bize kolay gelsin. Evet. Hırs vesak aldım. Hemen bir aşağılara indim. Depolara ilaç getirdim. Geldim. Şöyle göstereyim. Bunu ben dediğim gibi daha önce DM'den makine kiralamıştım. O zaman aldım şu ilacı. Bir seneyi falan geçti. Şu ilaç 20 euro ya da o zaman. Bir de böyle aksiyonu şu inanılmaz güzel arkadaşlar. Zaten her yere diye temizlik yazıyor. Genel temizlik. Şimdi buna Ay çok yoruldum. İnanın koşu ya koşa depoya gittim. ilacı aramaya var ya sabah sabah neyse şimdi bunları güzelce ilaçları karıştıracağım ondan sonra koltukları sileceğim hadi bakalım zaman şöyle ıslak. Su yaptık buraya. Evet. Bakın umarım diyor, duyulur da. Azıcık sesini şey yapıyor mu be? Şuraya akşam böyle kahve dökmüştük. Şimdi bakın eşim böyle kahve lekesini içine çekecek. Simsiyah su çıkar buradan kahve şeyi. Bakalım birazcık çıktı bile hatta. Bakın şöyle Komple kahve oldu burası. Şimdi ilacını güzelce sıktık. Şöyle kahveli yeri süpür de bakalım. çekti içine. Vaa evet. Buram buram kahve kokuyor. <laughs> i̇şte. Kahveli kokuyor. Bakın tertemiz oluyor böyle. Mis gibi. Evet. Hemen işim devam ediyor temizlemeye. Dün resmen var ya koltukta Survivor'a bakacağım derken kendimi kaybettim. <laughs> Kafam nereye daldı bilmiyorum. Daha bir yudum iş demiş kahveyi bir devirdim koltuğa. Neyse kahve bahanesinde koltukta temizleniyor. Eşim artık temizlesin. Vallahi erkek gücünle kadın gücü aynı olmuyor en azından güzelce temizlesin. Ben de hemen dün tabii ki de ben e, boş durmadım yani. Tüm gün yoğundum. Şöyle bakın burada bir tencere sarmamız var. Kaynayan. Bir beş dakikaya kapatırım artık. Dün Fulya sağ olsun bana yardım etti. İkimiz sarma sardık. Ondan sonra bir torba dondurucuya koydum. Bir tencere burada pişiyor. Şöyle Şöyle de yaprağım kaldı. Bunu da sardım. Çünkü akşam bayağı bir yorulmuştum. Dolaba kaldırdım. İçimde var. Bunu da birazdan sararım. Dün de yani böyle sarma sarmış olduk. Hem Ramazan'da iyi gelir. Dolaptan çıkartır pişiririm diye. Şöyle ağzını kapatalım da. Evet kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bakalım. Bir taraftan temizlik bir taraftan yemek. Vay anam vay. Fulya Hanım gördüğünüz gibi arkasını döndü bana. Yüzünü göstermek istemiyor bugün. Niye acaba? Dağıttığı mutfak görmesinler diye değil mi? Vay. Oysa ki ben pırıl pırıl bir mutfak bıraktım. Gelmişler. Ne annem bu şimdi yaptınız? Kapıçino mu yaptınız? Ya, Kapıçino. Buz gibi annem bu Benim, ya. Kapıçino, frenk, kakao. Zaten hava soğuk. Niye buz gibi yaptınız ki? Sıcak bir şey yapsaydınız. Bunda hmm. da yat ver. şey şeyini buraya, sana da yat versin. Ha? Seninki ne? Senin dur bakalım. Cappuccino, full kakao. Hmm. i̇kisi de buz gibi. Ya, gel. Ay, ben resmen... soğuk seviyorum. Ben şöyle yapma. Fatih çok ağır çünkü <laughs> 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 bu. Ana ne dedi? Çok yağlı diyor, yağlı diyor. Yapma diyor. Tabii annem zahane yağlı zaten. İyi, yeter evet, aşkım. Yeter yağlı iyi değil o yüzden biliyorsunuz hemen şöyle göstereyim Melih abim geç geldi ama kızlarım bugün kartına gittiler okuldan hemen onlara böyle hatta şöyle elimde temiz krep hazırlamıştım kreplerini yediler bunu da Melih'e bıraktım gelince yesin diye Furyama sarmamız hala bekliyor Anne ya, zamanım oldu da yapayım. saramadım Çok ki. Şey yok, yok az artık o hemen bir tabaklık ancak e, olur. Abi, bu ya. Sararım ya. <laughs> şöyle. Bakın göstereyim bu ne yemeği. Kesin çok kişi bunu bilmiyordur ne olduğunu. Nasıl Aşkım oradan şeyi veriyor mu bir? Kaşığı şuradan. Ha? Şu yemek kaşığını veriyor mu bir kızım? Al. Dur bir saniye şu sıcak el ellenmiyor da takalım. Heh, tamamdır. E Şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle rengarek Fasulyeye benziyor ama fasulye yemeği değil. Böyle bizim oralarda Ege'de kula yemeği diye geçer. Şöyle. Bu deneli hali. Bir de bunun yeşili oluyor. Tazesi. O da çok güzel böyle salatası olur. Tazesinin yoğurtlu, limonlu, zeytinyağlı salata. Nasıl isterseniz. Bu da böyle sulu yemek hali çok güzel oluyor. Şöyle kapatayım. Şu an nasıl güneş vuruyor anlatamam. Resmen güneşten nereyi çektim bilmiyorum ama yani güneşe aldanmayın. Çok çok soğuk bugün resmen. Eksi kaç dereceydi bugün ya? 2 derece miydi sabah? 4 derece miydi? Çok soğuk. Arabalar böyle buzdan görünmüyordu. Gerçekten öyle. Azıcık bir yürüyüş yapıp geldim şöyle ama eldivensiz, atkısız çıkılmıyor dışarıya. Çok fazla bir soğuk oldu. Hatta şöyle benim çimenler de birkaç güne kadar böyle yaz gibiydi. Şuraları soğuk almış. Neyse yapacak bir şey yok. İlkbahar geldi mi? Biraz gübre atarız, kendine gelir. Hayır. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Videomuzu da böyle sonlandırayım. Nasipse bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah.